Selamünaleyküm canlarım. Gülperili Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında güzel bir sarma yapacağım. İnşallah hep beraber yapalım. Evet, bir miktar salçamız var. Bir yemek kaşığı kadar kabımızın içerisine aldım. İçerisine 3-4 tane soğan ve 4-5 adet diş de sarımsak doğradım. Bunları da hazırladım. İçerisine ekliyorum. Bu şekilde güzel doğrayın sizler de. İç harcımızda bir tas da bulgurumuz var, bir tas da pirincimiz ve baharatlarımız var. Bunları da tek tek ekleyeceğiz. İçerisine bir fincan kadar ne yapıyoruz? Sıvı yağımızı da ekliyoruz. Bu şekilde hepsini güzelce karıştıralım. Bu sarmamız hem kolay olacak hem de sizlerle paylaşmak istedim. Bu fikir olarak sarması da kolay, hiç zorlanmadan yapabileceğiniz güzel bir şekilde sarmadır bu. Oturup saatlerce uğraşmayacaksınız. Çabucak, kolayca yapabileceğiniz bir sarma. Özelliği de fırında pişmesidir. Aynen sosunu da hazırlayacağız. Evet, şimdi baharatlarını da içerisine ekliyoruz. Karabiber, pul biber, tuzumuz, kimyonumuz ve kekik ekledim. Hepsi çok güzel bir lezzet katacak Allah'ın izniyle içerisine. Bunları da güzelce harmanlayalım. Bu şekilde ne yapıyoruz? İç harcımızı güzelce hazırlamış olacağız. Evet, bunları çiğden koyacağız. Çünkü fırında pişecek. Normalde de çiğden hazırlasanız daha lezzetli oluyor. Çünkü içerisinde sosumuzla, suyumuzla beraber fırına vereceğiz. Pişme aşaması olacak. Evet, güzelce harmanlayarak karıştıralım sosumuzu içerisine. Evet, sosumuzu da hazırlayacağız fakat bu aşamada değil. Bunu da sizlere söyleyeceğim. İyice karıştıralım. Evet, bunu bir kenara alalım. Şimdi malzemelerimizi topluyorum gördüğünüz gibi. Evet, kara lahanamızı tabii ki önceden ne yaptık? Haşladık. Güzelce soğuk suya tekrar soktum, süzdürdüm. Ve koyacağım tepsiyi güzelce ne yapıyorum? Yağlıyorum fırına vereceğimiz tepsiyi.
İçerisine ne yapacağız? Bunun güzelce şekil vererek tepsimize yerleştireceğiz. Bu şekilde yapacağız. Sizler de tepsinizi yağlayın, yapışmasın. Piştiği zaman daha lezzetli olacak. O da ayrı bir lezzet olacak. Şimdi malzeme listemizde gördüğünüz gibi fazla bir zor bir aşamalar yok. İsterseniz isteğe göre ne yapacağız? Kıyma da koyabilirsiniz. Ben koymadım. Sadece bulgur pirinçle bu kıymamızı koymadan da yapılabilecek güzel bir sarma olacak. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ortasındaki kalın olan bölgesini alıyoruz. Kenarıya aldık ve şekil vereceğimiz biçimde bunu hazırlayacağız. Uzatıyoruz güzelce lahanamızı. Sarabileceğimiz bir şekilde hazır hale getiriyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra iç harcımızı koyacağız ve saracağız. Evet. Yapraklarınız eğer küçük olursa ne yaparsınız? Sizler de 2-3 yaprağı yan yana koyarak aynı güzel bir şekilde sarma yapabilirsiniz. Sarıp sarmanızı güzelce tepsiye yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzel haşlanmış. Karalahana bilirsiniz, sert olur fakat haşlandığı zaman çok güzel sarılabilecek yumuşak hale, kıvama gelebiliyor. Vitaminli çok güzel bir sarma olacak Allah'ın izniyle. Bu şekilde yapıp tepsimize değil de normalde yapmak isteyen olursa aynı şekilde yapıp tenceresine de yerleştirebilir. Suyunu da aynen ilave edip, ama ben bu şekilde yapıp sizlerle bugün paylaşmak istedim. Sizlere de fikir olsun. Bu şekilde gördüğünüz gibi saracağız. Aynen harikulade bir şekilde güzelce olacak. Kolay da sarılıyor. Dediğim gibi haşlamasını güzel yaptığımız zaman yumuşuyor zaten. Sert olan karalahanamız. Evet, böyle içe doğru sararak gördüğünüz şekli veriyoruz. Evet. Bu şekilde tepsimize yerleştireceğiz. Evet, yaprağımız büyük olduğu için bazı bölümlerinde açık kalabilir. Bunlara da tekrar yerleştirebilirsiniz iç harcınızda. Kenarlarını da içeriye doğru katlayarak yaprağımızı güzelce saracağız. İyice sıkıştırıyoruz.
Evet, yavaş yavaş yapıyorum ki göresiniz. Bu şekilde yapıp sarıyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde yapmamız bizler için, hanımlar için daha kolay olacak. Oturup saatlerce uğraşmayacağız. Bu fikir de çok güzel oldu. Bu şekilde yapmak da çok güzel. Aynı şekilde yapıp dediğim gibi tencereye de yerleştirebilirsiniz. Fırının lezzetini alabilmek için tabii ki fırında yapılan her yemekler daha bir lezzetli oluyor, daha bir güzel oluyor. İşte her tariflerimizde yaptıkça aklımıza değişik fikirler geliyor. Tabii ki bazı fikirleri de öğrenerek yapıyoruz. Böyle kendimden çıkartmıyorum. Denenmiş tarifler var. Bu şekilde yaparak ben de sizlere gösteriyorum. Ama insanın kendi elinin lezzeti başka oluyor hanımlar. Şimdi bu şekilde aynen yaparak ne yapıyoruz? Güzelce sarıp tekrar sararak sarmamızı tepsimize yerleştiriyoruz. El lezzeti de çok önemli bu arada. İnsanın ne kadar ne yaparsa bir işe başladığı zaman besmele ile başlaması lazım tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim çekerek mutfağına girdiği zaman bereketli olur her şey. Allah'ın rızasını kazanmak için yapacağımız her şeyi Allah rızası için yapmalıyız zaten. Ki bu dünyada yaşadığımız zaman bu güzelliklerin de tadına varmamız lazım. Bütün Yüce Mevlam zaten bizlere bu şekilde emrediyor. Ne yaparsanız Allah'ın rızası için yapın. Ki hem de boşuna dünyada yaşamış olmayalım. Ki zamanımız da boşa gitmez. Ne yaparsak, yerden ne kaldırırsak, bir iğne bile kaldırsak Allah rızası için yapmamız lazım. Evet, bizdeki bu avantaj ev hanımlarında daha çok var. Tabii ki beylerin de aynı. Ne yaparsak evde Allah rızası için yapacağız. Yemeğimiz olsun, evimizin işi olsun, her şeyimiz. Allah'ın rızasını da yerine getirmiş oluyoruz bu arada. Evet. Bu arada da sosumuzu hazırlamış olduk. İçerisine bir dolu yemek kaşığı salçamızı ekledim. Kaynamış olan suyumuzu ekleyerek güzelce karıştırdım, çırptım. Bunu da sarmamızın üzerine alıyoruz. Dökeceğiz. Bu da bunun sosu olacak.
Evet. Tuzunu ayarlamıştım. O yüzden sosuna tuz falan koymadım. Bu şekilde ne yapacağım? Fırına vereceğim. Evet. Bir yarım saat içerisinde tepsimiz pişti. Çok güzel oldu. Lezzeti de bir harika oldu. Evet. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.